Arkadaşlar kanalıma hoşgeldiniz. Bugünkü video konumuzda sizlere en iyi farmasi nemlendirici kremler hakkında bilgiler vereceğiz. Faydalı bir video olacağına inanıyoruz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda farmasi nemlendirici kremlerini ve önerilerini bulacaksınız. Dünyanın önde gelen kozmetik firmaları arasında yer alan farmasinin kadınların ve erkeklerin kullanımına sunduğu en iyi nemlendirici kremlerini listeledik. İçeriğimizde dermatolojik testlerden geçen ve etkisi kanıtlanmış ürünler yer almaktadır. Doğal formüllerle üretilen farmasi nemlendirici kremleri kullanarak cilt kuruluğu, aşırı yağlanma ve benzeri sorunlardan kurtulabilirsiniz. İşte en iyi farmasi nemlendirici krem tavsiyeleri. birinci. Farmasi Doktor Cevdet Tuna Çay Ağacı Yağı Yüz Kremi. Farmasi nemlendirici kreminin formülü içerisinde bulunan çay ağacı özü sayesinde cildinizde bir bariyer oluşturarak size dış etkenlere karşı tam koruma sağlamaktadır. Aynı zamanda teninizde oluşan nem kaybını kontrol altına alarak derinizin en alt katmanlarına nemi hapsetmektedir. Farmasi çay ağacı yağı nemlendirici kremini yüzünüze uyguladıktan sonra cildiniz tarafından kolayca emilerek yağlı bir hissiyat bırakmamaktadır. Bunlarla birlikte Farmasi çay ağacı yağı nemlendirici kremi içerisinde paraben ve alkol gibi herhangi bir zararlı madde içermemektedir. Kullanım sonrasında cildinize kızarma, soyulma ve sivilcelenme gibi yan etki bırakmamaktadır. Çok kurumuş veya yıpranmış cildinizi yeniden yaratmak istiyorsanız Farmasi çay ağacı nemlendirici kremini her gün sabah ve akşam düzenli kullanmanızı öneriyoruz. İkinci Farmasi Doktor Cevdet Tuna Aynısefa Yağı Yüz Kremi. Farmasi Doktor Cevdet Tuna Aynısefa Yağı Yüz Kremi cildinizin mikroplardan ve bakterilerden arınmasına yardımcı olmaktadır. Aynı zamanda Farmasi Aynısefa Yağı Yüz Kremi cildinizde oluşan sivilce izleri ve güneş yanıklarına iyi gelerek lekelerini soldurmaktadır. Düzenli kullanım sonrasında ise tamamen izlerini yok etmektedir. Cildinizin ihtiyacı olan vitaminleri karşılayan Farmasi Aynısefa Yağı Yüz Kremi teninizin ilk günkü parlaklığına kavuşturmaktadır. Bunlarla birlikte Farmasi Aynısefa Yağı Yüz Kremi cildinizde önceden oluşmuş yara ve kesik izlerine de iyi gelmektedir. Cildinizi dış etkenlere karşı koruyarak teninize koruyucu bir katman oluşturan Farmasi nemlendirici kremi cildinizin zarar görmesine engel olmaktadır. Sizi güneşin zararlı U V ışınlarına karşı Farmasi Aynısefa Yağı Yüz Kremi korumaktadır. Üçüncü Farmasi Naturelle Nemlendirici Yüz Kremi Sea Therapy.
Her cilt tipleri için uyumlu olan Farmasi Naturelle Nemlendirici Yüz Kremi kullanım sonrasında yüzünüzde yağlanma yapmamaktadır. Farmasi Naturelle Nemlendirici Yüz Kremi'nin formülü içerisinde bulunan su yosunu ekstresi ve aloe vera etkisiyle birlikte geliştirilmiştir. Yüzünüzde kadifemsi ve yumuşacık bir his bırakan Farmasi Naturelle Sea Therapy cildinize gün boyunca tazelik vermektedir. Deniz mineralleri içeren formülüyle birlikte yüzünüzde ferah bir his oluşturan Farmasi Naturelle Nemlendirici Yüz Kremi bunlarla birlikte cildinizde çok hoş bir koku bırakmaktadır. Dördüncü Farmasi Naturelle Zeytinyağlı El Kremi. Zeytinyağı özleriyle geliştirilmiş olan Farmasi Naturelle Nemlendiricili El Kremi cildinizi besler ve yumuşatır. Kullanım sonrasında cildinizde kadifemsi yumuşaklık bırakan Farmasi Naturelle Nemlendiricili El Kremi teninizi yeniden canlandırmaktadır. Cildiniz tarafından kolayca emilerek cilt yüzeyinde yağlı bir his bırakmamaktadır. beşinci Farmasi Doktor Cevdet Tuna White Correct Cilt Aydınlatıcı Krem. Solmuş ve bitkin düşmüş cildinize bir mucize gibi gelen Farmasi White Correct Kremi cildinizin renk tonunu eşitlemeye yardımcı olmaktadır. Yüzünüzün daha parlak ve enerjik görünmesine olanak sağlayan Farmasi White Correct Cilt Aydınlatıcı Nemlendirici Kremi bunlarla birlikte cildinizdeki nem seviyesini de dengelemektedir. Aynı zamanda Farmasi White Correct Cilt Aydınlatıcı Nemlendirici Kremi cildinizi dış etkenlerden koruyarak cildinizin sağlıklı kalmasına yardımcı olmaktadır. altıncı Farmasi Doktor Cevdet Tuna Age Reversist Nemlendirici Yüz Kremi. Vücudunuzda oluşan çizgileri veya kırışıklıkları nemlendirerek ortadan kaldıran Farmasi cildinizin nem seviyesini dengelemektedir. Tüm ciltlere uygun olarak geliştirilen ürünün kullanımdan sonra altı saat boyunca etkisi devam etmektedir. Dermatolojik olarak onaylanan kremi günde iki kere kullanabilirsiniz. yedinci Farmasi Winter El Kremi Kiraz Çiçeği. Farmasi Winter Kiraz Çiçeği özlü nemlendirici kremi soğuk havalara adeta meydan okuyarak cildinize tam koruma sağlamaktadır. Karma ve yoğun bir cilde sahip olsanız dahi Farmasi Winter Kiraz Çiçeği özlü nemlendirici kremi kolayca emilerek cildinizin en alt katmanlarına kadar nüfuz edebilmektedir. Güçlü nemlendiricili etkisi sayesinde cildinizin parlak ve ipeksi görünmesine olanak sağlayan Farmasi Winter Kiraz Çiçeği özlü nemlendirici kremi cildinizin eski güzelliğine kavuşmasına yardımcı olmaktadır. Kiraz çiçeğinin özüyle harmanlanmış eşsiz formülüyle kullanım sonrasında cildinizde eşsiz bir koku bırakmaktadır. sekizinci Farmasi Naturelle Coconut Hindistan Cevizli El ve Vücut Losyonu. Gün boyu elinizi ve vücudunuzun kalan diğer kısımlarını nemli tutabilmektedir. Farmasi'nin bu nemlendirici losyonu tüm cilt tiplerine uygun olarak üretilmiştir.
Dilediğiniz an kullanabileceğiniz ürünün hoş kokusuna bayılacaksınız. Farmasi nemlendirici hakkında sıkça sorulan sorular ve cevapları. Farmasi nemlendirici nasıl kullanılır? Sabah ve akşam olmak üzere günde iki sefer vücudunuza uygulayabilirsiniz. Farmasi nemlendirici nedir? Farmasinin nemlendirici kremleri cildi ferahlatır ve oluşan kızarıklıkların önüne geçmektedir. Bugünkü videomuzda sizlere en iyi farmasi nemlendirici kremler hakkında bilgiler vermeye çalıştık. Umarım faydalı bir video olmuştur.
Bu videonun faydalı olduğuna inanıyorsanız ve bu tür videoların daha sıklıkla gelmesini istiyorsanız, öncelikle videoyu beğenmeyi, sonra kanalımıza abone olmayı ve çanı aktif etmeyi lütfen unutmayınız. Yorumlara hangi konulardan bahsetmemizi istiyorsanız yazabilirsiniz. Yeni ve bilgilendirici videolarla görüşmek üzere, hoşçakalın.